Merhabalar, sizi tanıyalım.
Merhaba, Ben Esen Doğan, Ankara'dan katılıyorum. Belgin Hanım'ı YouTube'dan tanıdım. İlgimi çekti taşlarla ilgisi. Benim de ilgim vardı taşlara karşı. Takip ediyordum sürekli.
Peki eğitimde neler beklediniz, neler umdunuz? Ne buldunuz?
Vallahi çok şeyler yaşadık eğitimde. <laughs> Anlatılmaz yaşandı.
Birkaç cümle alalım sizden.
Şifalananları gördük. Yani bedeni rahat olanları. Nasıl anlatayım, kendim bile şifalandım.
Sizde ne değişti? Yani eğitim öncesinde Esen Doğan, eğitim sonrası Esen Doğan.
Eğitimden önce duygular farklıydı, şimdiki duygular biraz daha farklı.
Daha mı özgür hissediyorsunuz değil mi?
Daha özgürüm, evet.
Güzel. Peki taşlar hayatınızda ne?
Taşları zaten almıştım. Kullanıyordum sürekli.
Evet.
Yani bazen çok negatif enerjiler beni şey yapıyordu, etkiliyordu. O taşlarla ben şifa buldum.
Öneriyor musunuz?
Tansiyonum yükseliyordu sürekli. Tabii önermem olur mu? <laughs> Herkes öneriyorum.
Peki Belgin Dal deyince aklınıza ilk gelen şey?
Sevgi, şifa, mutluluk, huzur. Seviyoruz Belgin Hanım'ı.
Sizin gözlüğünüzün içindeki o ışıltıyı, pırıltıyı görmek.
Burada aslında bilinçaltını da devreye sokuyoruz.
Güzelleşiyor o taş. <laughs> Grilik oldu içinde.
Evet.
Bir dakika, bu taşın orijinali ne? Şu elimi görüyorsunuz değil mi? Sabit tutuyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sen benim taşımsın.
Sen benim taşımsın.
Ben mucizelere inanıyorum ve ben bu mucizeleri kendi hayatıma
Evet derler sürekli.
İstemese de gene de evet diye.
Artı İbn Sina'nın zaten yüzyıllar boyunca kitabı dünyada okunuyor.
Doğru taşı nasıl kullanabilirim diyorsanız.